Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu klasik setimiz, hanımefendi ismimi vermeyin dedi. Erzurum Aşkale'ye gidecek. İstediği bazı türler vardı. Şu karanfil kaktüsten de koyacağım. Sardunya'da bunları şeyde koyacağım. Kargo yaparken koyacağım. Not aldım. Olmayacakları da not aldım. Canım şimdi videonu çekeyim. İstediğin türler vardı. Birinin videosunu izlemiş, hoşuna gitmiş. Bu kalanşo mangeni. Tamam mı? Şu gül kalanşo. Ondan sonra bu da bir kalanşo türü. Şöyle sarı çiçek açan. Şöyle bir tane de sana pembe şey koydum. Aşkın gözyaşı. Ondan sonra şöyle güzel bir sedum türü koydum. Çiçek açmasına bakın arkadaşlar, harika. Ondan sonra yavaş yavaş ben de çoğaltmaya çalışıyorum. Şöyle bir verigatalı bir kız koydum ona. Bundan da çoğaltmaya çalışıyorum. Şöyle pembe çiçekler açan kaz ayağı koydum. Bahçeniz varsa yere dikin arkadaşlar, komple sarar. Şöyle gül gül olan bir sedum türü koydum. Şöyle tutayım. Ondan sonra şöyle bunu budamıştım arkadaşım. Bu da bir kalanşo türü. Kuru toprağa dikeceksin. Zaten bunlar geldiğinde kuru toprağa dikin arkadaşlar. Hep söylüyorum, sulama yok. En az bir hafta 10 gün sulamıyorsunuz. Şimdi bunları söktüm ya arkadaşlar. Bakın bunun kökleri var. Okey. Bunlar şimdi kendi gittiği farklı toprağa tutunması için kılcal kök salacaklar. Ona da bir hafta 10 gün lazım. Kılcal köklerini sardı mı fantom bu arkadaşlar. Öyle hafif hafif sulamaya başlayacaksınız. Şöyle çok güzel pembeleşen PH özel bir tür koydum canım sana. Şöyle perle. Güzel bir perle. Kaşık perle arkadaşlar. Renklere bakın, harika. Şöyle bir sedum türü koydum. Şöyle bir özel kız koydum. Şöyle bir neydi bu kız? Unuttum. Unuttuğumun ismini söylemeyeyim. Şöyle bir tane özel nana hukumuni koydum. Şirek kulağı koydum. Şöyle kara bir kız koydum. Ondan sonra şöyle bir özel tür koydum gene. Şöyle siyahlaşan tırnaklı bir kız koydum kendine. Şöyle kara kızımdan koydum. Kara Prens de diyorlar, ismini unuttum. Şöyle bir melako koydum kendisine.
Şöyle bir özel Çinli kız koydum kendisine. Bu da bordo olan aloe vera türü. Şöyle bir tane kız koydum kendisine. Ondan sonra şurada pembe çiçekler açar. Unutuyorum bak video çekerken isimlerini. Şöyle özel bir kız koydum kendisine. Şöyle Paçiverya ailesinden bir kız koydum kendisine. Şöyle bir kız koydum kendisine. Şöyle bir firet koydum kendisine kocaman. Şöyle pembe grapto koydum kendisine büyük. Şöyle kalanşo vavyen koydum. Kırmızı çiçekler açan bir kızım var. Bak çiçeğe hazırlanmış. Açacak. Şöyle verigatalı bir tırtıl koydum. Şöyle farklı bir tırtıl koydum. Şöyle iri yapraklı farklı bir tırtıl koydum. Şöyle güzel tırnaklı bir kız koydum. <sighs> Hep bunu unutuyorum. Koydum arkadaşlar. Şöyle bir kız koydum. Şöyle pembe burunlu palyaço koydum. Şöyle bir kız koydum. Şöyle özel bir kız koydum kendisine. Şöyle güzel bir kız koydum kendisine. Kocaman tombul yapraklı. Ondan sonra şöyle bir tane mavi grapto koydum. Purple Delight bebeği koydum bir tane. Şöyle özel tırnaklı bir kız koydum. Gene şöyle tırnaklı farklı bir kız koydum. Bundan koymuşum. Arkadaşım şöyle sana verigatalı kalanşo koydum. Şöyle bir tane PH bebeği koydum. Şundan koymuşum. Şöyle güzel bir bronze koydum. Şöyle bir tane vera koydum. Şöyle bir tane mensa koydum. Şöyle lezitia koydum. Şöyle minik de olsa kalpli yapraklı buldum, bir tane koydum. Şöyle bir rigatalı paçiverya koydum. Şunun ananın büyüğünü koymuşum. Şöyle bir tane şedenkeri koydum. Şöyle bir tane aprikot ailesinden bir tür koydum. Tam adını hatırlayamıyorum. Şöyle iki tane güzel kız koydum kendisine. Aynı tür. Şöyle güzel bir baldi koydum. Şöyle yaprakları kızaran, kızarmaya da başladı bir kız koydum. Şöyle bir kız koydum kendisine.
Şöyle bir kara kız koydum kendisine, farklı bir tür. Bundan koymuşum. Şöyle bir kız koydum kendisine. Şöyle verigatalı bir kız koydum. Şöyle bir jeli, kırmızı jeli arkadaşım bu. Şöyle bir pollux, pembe pollux bu. Gene farklı bir kalanşo türü koydum. Şöyle bir tane kocaman kamp ateşi koydum. Şöyle bir tane aqualis. Şöyle kocaman tırnaklı farklı bir kız. Şöyle gül gül olan bir farklı sedum türü. Bundan koymuşum. Şu da çok güzel farklı bir verigata. Bundan da aldım 5-6 saksı çoğaltıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir özel kız koymuşum. Şöyle bir kız koydum. Şöyle bir kız koydum. Şöyle bir kız koydum. Şu sarı kızımdan koydum. Farklı bir tür gene koydum. Şöyle farklı bir kız koydum. Gene özel. Ondan sonra şöyle İtalyan dedikleri baldiye benziyor ama İtalyan özel tür. Ondan koydum. Şöyle bir kız koydum. Çok ısrar etti. Bende de yok çok. Ama iki tane de yaprak koydum. Ganzo yaprağı. İnşallah bebek verirler. Bende de 5-6 tane var arkadaşlar. Şöyle bir kız koydum. Şöyle bir gasteriye koydum. Şöyle bir binbir surat koydum. Bir tane şöyle leş kaktüsü koydum. Polis rozeti olandan. Şöyle bir sedum türü koydum. Kıpkırmızı oluyor bu. Ondan sonra şöyle bir kız koydum. Çok güzel pembe çiçekler açıyor ve çiçeği de kalıyor. Şundan koymuşum. Şöyle bir kaktüs türü koydum canım sana. Farklı bir tırtıl koymuşum. Şöyle bir tane özel kız koydum. Gilvaret bebeği. Şöyle sarı tüylü opuntia. Beyaz tüylü opuntia. Kırmızı tüylü opuntia arkadaşım. Ürünlerim bunlar. Sağlıkla büyüt canım.
Evet arkadaşlar, klasik setimiz 900 TL. 40 tane ve üzerine de hediyeler koyuyorum. Burada en az 60-70 tane tür var. 900 TL. Özel setimse 1000 TL. 20 tane koyuyorum. Bir tane de hediye koyuyorum. Hepsi ithallerden. O şekilde bana ulaşmak isterseniz 0531 797 56 86 WhatsApp numaram. Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut 55. Oradan ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Belirlediğiniz bir bütçeniz olur. Dersiniz ki ben işte şu kadar ücret yatıracağım. Klasiklerle özeller karışık rozet olsun, o şekilde de yapabiliyorum. Yani 1000 lira benim özel setim ama siz dersiniz ki 2000 lira benim bütçem var. Ona göre bana hazırlayın. Onu da yapabiliyorum. Seçmeli kargom oluyor. Saksıların resimlerini yolluyorum. Oradan seçiyorsunuz. Saksılar 100-125'ten başlıyor. Özeller hep. 500 TL'ye kadar saksısı olan ürünüm var. Ona göre seçip hangileri eksikse onları alabiliyorsunuz. İsim söyleyip de alabiliyorsunuz. İşte şunlar elinizde var mı diye sorarsanız ben de olanların resimlerini çekiyorum. Fiyatlarıyla birlikte size iletiyorum. Onlardan seçebiliyorsunuz. Yani seçmeli kargom da var. Bu şekilde kendimin söktüğü klasik setim de var. Özel setim de var. Ama şöyle söyleyeyim size. Bazı arkadaşlar şöyle diyor. Bana 40-50 tane isim atıyor. Bunlar benim özel setimde olsun diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben kendim seçiyorum. O seçmeli kargoya giriyor. Evet, isimlerini verip onları seçip alabilirsiniz. Onların fiyatları farklı oluyor. Çünkü hepsinin her boyu yok elimde arkadaşlar. Ben kendim üretiyorum. Kimisi bebekleri zaten şu an satmıyorum. Biraz büyümeleri gerekiyor ki ergen boyuna gelsin. Ona göre size hani satmıyorum derken kargoya dayanabilecek ve size geldiğinde tutunabilecek boyları yolluyorum. Öyle diyeyim size. Bu şekilde arkadaşım, sağlıkla büyütün. Erzurum Aşkale'ye gidiyor. Sağlıkla büyütün arkadaşım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bana beğeni yaparak, abone olarak da destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.